Deşirmek.
Hani var ya deşiriciler var ya.
Ne demek bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum.
Muhabir olmuşsun daha sen Türkçe şey Yozgat'ın şivesini mi bilmiyorsun?
Bilmiyorum ama Norion'u öğrendim. Norion diyorlarmış.
Topluyorlar ya sokaklarda işte. He öyle. Geçinemeyince onu yapacak artık, ne yapak? Baş...
O, o raddeye geldik mi peki Türkiye'de?
Yo gelmedik. Niye gelek? Türkiye'miz Allah başımızdakilerini sağ etsin.
Gelmedik mi?
Niye gelek? Gelmeyedik tabii.
Deşirmediğimiz sürece devam.
<laughs> Şu an değişecek pozisyona gelmedik zaten.
Tamam. Deşirmediğimiz sürece iyiyiz.
Suriye değilik, biz İranlı da değilik, biz bilmem Iraklı da değilik. Onlar gibi göçebe de yaşamıyor değil mi? Türkiye'deyik biz. Var mı Türkiye'de bir sorun?
Evet, Türkiye'de. Türkiye'de var. Asgari ücretler beş bin beş yüz alıyorlar. Ay sonunu getirmeye çalışıyorlar. Yarısını da kiraya veriyorlar.
Benim eşim devlet memuru, benim eşim de zor getiriyor.
İşte onu soruyorum.
Onların hemen hemen bir buçuk katını alıyor. Benim
İşte onu soruyorum ya ben de.
Ama onlar da mutlaka ya karı koca çalışıyorlar ya aile desteği alıyorlar. Bir yerlerde bir destek devletten neden alıyor?
Çalışamayan da var ama karı koca.
Devletten destek alıyorlar.
Almıyorlar. Hangi destek alıyor? Ne desteği alıyorlar?
Vallahi fon
Bizde kira yardımı var mı?
yok.
Yok. Bizde çocuk yardımı ne kadar?
Bilmiyorum, ben almıyorum.
otuz beş lira.
Ben devlet eşim, eşim memur değil, onların hiçbirini ben yararlanamıyorum. Hiç okul parasıymış, kurban parasıymış, bilmem neymiş, hiçbir şeyle yararlanamıyorum.
Yok ki zaten. İşte onlar da yararlanamıyor asgari ücretliler de. Onlar ayın sonu nasıl getirir?
Onlar yararlanıyorlar. Yalan söylemesinler. Devletten onlar yararlanıyor.
Yararlanıyor mu?
Tabii yararlanıyorlar.
Ne alıyorlar?
Benim ablam alıyor mesela.
Ne alıyor?
Onun kocası şey inşaatlarda çalışıyor. Okul parası da alıyor, kurban parası da alıyor. Ha, alıyor.
Çocuk parası otuz beş lira veriyorlar.
Onu onu bilmiyorum.
otuz beş lira.
<laughs> O ne kadar alıyorsa onu bilmiyorum bak. Hangi kanal bura?
Lafagel. Ama az önce dediniz ki yalan söylüyorlar dediniz.
Kim yalan söylüyor dedim.
O yardım almıyoruz diyenler, beş bin beş yüzde geçinenler.
Alıyorlar işte. Bak devlet memurlarına vermiyorlar ama e, asgari ücretle geçinenlerin yardımı mutlaka alıyorlar.
Alıyorlar diyorsun.
Alıyorlar, alıyorlar, gül alıyorlar. Ben içindeyim. Gerçekten bak. Bana vermiyorlar, benim eşime vermiyorlar devlet memuru değil. Ama şeye veriyorlar.
Ama siz de zor geçiniyorsunuz.
Çok zor. İnanılmaz pahalı. Her şey çok pahalı.
Niye böyle olduk?
Eğri oturak doğru konuşak. Her şey çok pahalı. Bir kilo patlıcanın bir insan kaharda otuz milyon alırsa, şimdi şurada bulaşıkçı arıyorlar yüz yirmi milyona. Yani eline vicdanına koysunlar yüz yirmi milyona akşama kadar sabah sekizde gelip akşam sekizde çıkacak yüz yirmi milyon. Ben devletten iş istiyorum, başka bir şey istemiyorum. Para, iş istiyorum ben.
Devlet işi.
Bana iş versin. Allah'a şükür yaşım otuz sekiz benim. Taşı sıksam suyunu çıkardım ama iş yok. Vicdansızlık yapıyorlar. Gerçekten çok vicdansızlık yapıyorlar, hakkımızı yiyorlar. Hakkımızı yemeseler bu Türkiye böyle bir daha olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Röportaj yapmak istiyormuş.
Hadi yapalım.
Yapalım.
Sabahtan belli. Yap.
Geçinebiliyor musun?
Getirme.
Geçinebiliyor musun?
Evet. Tek yaşıyorum.
Tek başına yaşıyorsun. Asgari ücretle mi?
Evet.
Peki bir ailen olsaydı, kirada otursaydın, iki tane de çocuğun olsaydı ne yapardın?
Mücadeleye devam. Ne yapayım yani, yapacağım.
Geçinebilir miydin?
İlla ki geçineceğim. Bir şekilde.
Nasıl geçineceğim? beş bin beş yüz liranla nasıl geçineceğim?
Mesleğin, mesleğin varsa zaten bir asgari ücret almazsın ki. Doğru mu kardeş?
Nasıl yani?
Meslek sahibisin. Bir mesleğin var, atıyorum. Taksici şu an asgari ücrete mi çalışıyor? Şu bakkal asgari ücret.
Üniversite mezunlarının hepsi asgari ücretle çalışıyor.
Üniversite okumasınlar, meslek edinsinler. Benim hayat temelim okumamak, mücadele etmek.
Okumasın mı bu ülkenin insanı?
He?
Okumasın mı bu ülkede insanlar?
Niye okusun? Okuyup da bir şey olan var mı hiç?
İşte yok, niye yok?
Ver. Hangi, kimin telefonu oğlum?
Eğitimsiz ve cahil bir toplum olarak mı kalalım?
Telefonunu çıkart yap bana da göstereyim.
Tamam, neyse. Diyorum ya arkadaşlar.
Siz şu an yanlış bir röportaj yapıyorsunuz yani.
Ama
Yan, yanlış röportaj yapıyorsun. Yani şu an sen ülkenin gidişatını kötü olarak gösteriyorsun ama ben gayet rahat bir şekilde yaşıyorum yani şu an ülkemde.
ama işte sen tek başına yaşadığın için yaşıyorsun.
Ben baba ben aileli biri hiç kimsem yok.
Ama aileli biri mesela yaşıyor.
Senin ailenle birlikte yaşıyorsun. Sen durumun sıkıntılı olsa şunları giyemen mesela ya.
Ne giyer?
Bunlar kardeşim.
Baba çak orijinal demiyorum ben zaten sana. Daha kötü giyinen insanlar yok mu?
Ne yapsın insanlar, üstüne giyinmesin mi?
Yok şimdi.
İşte giyinebilecek durumu varsa demek ki ekmek alacak durumu da vardır.
Bir saniye.
Şimdi bir getir telefonumu getir.
Tamam.
Ben iPhone on bir, iPhone on bir kullanıyorum bak. Ben benim şu an durumum var ki iPhone on bir kullanıyorum. Durum olmayan insan da şu telefondan kullanabilir Polat gibi. Doğru muyum kardeşim yani? Şunu kullanmaktansa bunu kullanmayı tercih etsinler insanlar, yetinerek yaşasınlar yani.
Kral bir şey söyleyeceğim.
Neden onu kullansınlar? Bütün dünya bunu kullanırken.
Bak lan işine. Gel gel, geçinebiliyor musun sen? Geçinebiliyor musun? Gel.
Baksana geç.
Baba herkes geçinir kardeşim.
Ama
Hani bura milliyetçi bir, bura milliyetçi bir şehir.
Herkes geçinir mi?
Burada bu milliyeti kötüleyemezsin. Burada bu devleti kötü.
Ben milleti kötülemiyorum, devleti de kötülemiyorum.
Bu asgari ücretle burada geçinilmiyor. Asgari ücret beş buçuk milyar olduysa bak ekmek ekmek üç milyar, asgari ücret beş buçuk milyar.
Asgari ücret düşük demek. Bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika.
Ekmek ekmek şey yirmi beş yetmiş.
Bu çocuk dinlemeyi biliyor mu ya?
Yok yok hayır hayır.
Bu çocuk dinlemeyi biliyor mu?
Baba bir dakika dinleyeceğim dinleyeceğim.
Tanıyor musunuz?
Ekmek bir lirayken asgari ücret iki bin yüz liraydı, doğru mu? Evet.
Ee,
Doğru mu? Şimdi ekmek üç lira, asgari ücret beş bin beş yüz lira.
ekmek beş lira.
beş bin beş yüz lira.
Ekmek beş lira.
Burada üç lira. Benim Saraylar Caddesi'nde her zaman aldığım fırında üç lira.
Burada Yozgat'ta öyledir. Yozgat'ta belki öyle.
Yozgat'a gelsinler esasında.
Büyük şehirde yaşayan insanlar var.
Ne yapayım?
Asgari ücretle çalışan insanlar var. Senin bak dinlemeyi bilmiyorsun. Birincisi, bu insanlar asgari ücretle geçinemiyor demek milletin hakkını korumak milliyetçiliktir. Ben Türk milletinin hakkını korurum. Türk milliyetçisiyim. Sen kimin sen kimin kimin milliyetçisin?
Türk milletin hakkını koruyarak şu an benim ülkemin başındaki adamın bana belirlediği fiyata karşı çıkarak mı sen milletin hakkını savunuyorsun?
O zaman sen o zaman sen milletsever değilsin. Sen adam seversin. Tek adamı seviyorsun.
Ben adam sevmiyorum. Ben Tayyip Erdoğan'ı sevmiyorum. Sadece ben şu an kötünün iyisi Tayyip Erdoğan şu an ülkenin başına gelebilecek en iyi adamlardan birisi.
Ama kötüledin.
Ama kendi de yiyor, yemiyor demiyorum, çalıyor da. Ama bu ülkede bak benim benim adam bak benim başımdaki ülkemdeki adam kasadan parayı çalsın ama benim vatanımı satmasın.
Ee? Ya vatanı kim sattı bugüne kadar?
C H P'nin C H P Kılıçdaroğlu gelse bu vatana sahip çıkacak mı?
Nasıl yani?
Veya Meral, Meral Akşener.
Çıkmasın zaten. Vatanın sahibi biziz.
Abi adamlar terörle adamlar terörle P K K ile iç içeler. Aynı masada oturuyorlar.
Kim iç içe?
Bunlar bizim arkadaşlarımız bunlar.
Oslo'da kim görüştü?
Ben ne?
Oslo'da kim oturdu aynı masada? Oslo'da kim görüştü?
Onu bilmiyorum. Ama ama o adamlar siyasi.
İşte bilmiyoruz. Ben bilmediğini anladım zaten.
<laughs> O o adamlar siyasi.
<laughs> Bence sen işte Öcalan da T R T mektubu okundu. Sen T R T'de Öcalan'ın mektubu okundu, onu biliyor musun?
Benim Öcalan'la ne işim olur ya?
Sen ne biliyorsun?
Öcalan
Hiçbir şey bilmiyorsun ama fikrin var değil mi?
benim şu an ülkemin hali gayet de güzel. Evet, ekonomik olarak biraz sıkıntı yaşıyor olabiliriz ama şükretmediğimiz zaman daha da çok kötü günlere geleceğiz.
Şükrü Allah'a edersin. Bak senin rızkını Allah verir.
Sen bu bu yolda sen sen bu yolda Allah yolunda zaten İslamiyet'in son direği Türkiye.
Allah'a şükredersin.
Sen bu Türkiye'de de Allah yolunda yürümeyeceksen herkese yazık yani. Anladın mı?
Allah, Allah yolunda yürümekle ne alakası var bunun?
Allah yolun, sen Allah'ına şükredersen daha da güzel günlere gelirsin. Bir yavan ekmeğe şükretmesini bilmiyorsan sana trilyonlar da versem seni doyuramam.
Allah'a şükredersin. Yönetici, yönetici, yönetene değil.
Sana
O bir insan. O bir beşer. Ona şükretmezsin. Allah'a şükredersin.
Ya biz burada kanki sorulan soru bak ben sana söyleyeyim.
ben zaten insanlara şükür olmaz ki baba.
Sadece diyorlar ki asgari ücretle geçinebiliyor musunuz? Mesela sen geçinirsin ama evli bir adam evi tamam bir dinlemiyor ki sen.
Evet. Benim eniştem de asgari ücretle çalışıyor. İki tane çocuğu var. Çocukların ikisi de okuyor. Adam geçiniyor. Altında son model arabası var. Daha geçen hafta son model telefon aldılar kendilerine. Var demek ki alıyorlar.
Ya ta-
Geçine.
Çağırsana enişteni.
Gel geçin.
Çağırsana enişteni.
bir birikim
Karşıdalar geziyorlar arabayla göreyim vallahi çağıracağım.
Tamam çağırın.
Arabayla göreyim çağıracağım.
sana bir örnek vereceğim, dinlemiyor ki. Ben de Tayyip'i seviyorum. Problem yok Tayyip'te.
Abi Tayyip'i sevip sevmemek değil burada mesele.
Tamam bak.
Diyor ki adam sana asgari ücretten geçinebilir.
Ha şimdi sana örnek vereceğim.
Ben geçiniyorum baba.
Sen geçiniyorsun.
Anladın? Benim eniştem de geçiniyor. Benim ablam da geçiniyor. Babam da geçiniyor. Halam da geçiniyor.
Kanka şimdi beni bir dinliyor musun?
Arkadaşlarım da geçiniyor. Bak o arkadaş da eve bakıyor. O arkadaş da babası yok eve bakıyor. Asgari ücretle çalışıyor. Babanın da cebinde gene iPhone on bir var ya.
beş bin beş yüzle kira veriyorlar ve rahat geçiniyorlar.
Ben şunu soracağım.
Evet.
Benim
Onlara özellikle röportaj yapayım ve çekelim.
Tamam dinle.
Babam ben yurt çocuğuyum. Ben o yüzden tek yaşıyorum.
Tamam ha tamam dinle. Benim babam yok, annem var, kardeşim var, abim var. Tamam mı kardeşim? Abim gitti gerçi. Benim evim kira. Asgari ücrete çalışıyorum. Hadi benim evi geçindir.
Ara beni.
Benim evi geçindirsene. Asgari ücrete çalışıyorum. Evim kira, annem var, kardeşim var, iki kardeşim de okuyor.
Baba nerede oturuyorsun?
Fatih Mahallesi'nde oturuyor.
Niye Fatih Mahallesi'nde oturuyorsun da Şekerpınar'da oturmuyorsun?
Nerede oturuyorum kardeşim?
Şekerpınar'da evler beş yüz lira kardeş. Sen niye gidip iki milyar kira veriyorsun?
Benim orada ne işim var ya?
Sen niye gidip iki milyar kira veriyorsun?
Yo. Niye iki milyar veriyorsun?
Ya bak bak sen inkar ediyorsun iki milyar kira verdiğini. Kardeşim Fatih Mahallesi'nde evler şu an bir buçuk milyardan başlıyor.
He.
Anladın mı? Çapanoğlu'nda şeyde Kent Park'ın orada evler iki bin liradan başlıyor.
Tamam.
Çapanoğlu'nda iki buçuk milyardan başlıyor. Ben Şekerpınar'da oturuyorum. Şekerpınar'da evler beş yüz liradan başlıyor.
Şekerpınar'da da aile oturulmuyor diye biz de oraya gitmiyor.
Anladın mı? Niye oturulmuyor kardeş? Biz hepimiz Şekerpınar çocuğu değil miyiz? Nasıl oturuyorsunuz kardeş biz? iki yüz lira bak kira.
Kardeşim oturulmuyor.
Binalı ev, bina yani müstakil de değil. Herkes Şekerpınar kardeş.
Nerede ora?
Büyük şey var ya, saat kulesi var ya alan.
Evet.
Alanın yukarısı komple Şekerpınar sana.
Tamam okey de yani.
Orada her yer beş yüz liradan ev bulursun sen. Sen önce bir önce bir kendi kendi zevkinden, kendi keyfinden bir kıs önce baba.
Polat gel buraya. Orayı karıştırma, gel buraya.
Ondan sonra geçinemiyorum diye karşıma gel benim.
Tamam. Tamam kıstığımızı varsayalım.
Tamam beş yüz lira, iki bin lira yerine beş yüz lira ver kiranı.
beş yüze oturuyor. Tamam.
Tamam.
Ula beş yüze vallahi ev yok.
Lan nasıl yok, gel Şekerpınar'a gidelim.
Allah çarpsın.
Vallahi bulayım kardeş, vallahi bulayım ya.
Var mı abla ben mi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. beş yüze ev yok yani benim bildiğimden.
Yok. La Allah çarpsın yok.
Keyfinizden kısarsanız bulursunuz. Allah'a emanet olun.
Bir şey değil.
Ya onlar e, öyle değil. Yani onlar bizim gibi insanlar değiller. Onların e, bu millet, bu vatan umurlarında değil. Onların sevdikleri sadece bir adam var. Umurlarında olan tek şey o. Siz geçinebiliyor musunuz?
Biz geçinemiyoruz hanımefendi. Yani günümüz şartlarında aşırı bir fiyat şeyi oldu, artışı oldu. Cidden yani artış oldu. Keşke hiçbir zam gelmeyeydi, hiçbir şeye de zam gelmeseydi. Keşke biz asgari ücret iki bin iki yüz iken, iki bin sekiz yüz iken çalışsaydık yine zam gelmeseydi yani. Yani geçinemiyoruz. Doğrusu.
Yani halk çok para istemiyor. Geçinebileceği parayı istiyor.
Aynen öyle. Ha biz on bin lira maaş olsun demiyoruz. Mesela maaşımız yedi bin lira olsun, asgari ücret yedi bin lira olsun. Fakat zam gelmesin. Zam, zam istemiyoruz yani. Tek sorunumuz bu. Zam.
Peki eğer sizi duyuyor olsalardı bizi yönetenlere ne söylemek isterdiniz?
Ee, zama yeter derdik.
Zamı durdurun.
Aynen, zamı durdurun yani, cidden durdurun. Yeter ya.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.